Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol Süper Lig 5. hafta puan durumuna 2025-2026 sezonu için bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız Trendyol Süper Lig puan durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmeyseniz biz de sizlere detaylı bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Galatasaray 15 puanla lider, 2. Fenerbahçe 10 puanda, 3. Trabzonspor'da 10 puanı bulunmakta. 4. Göztepe'nin 9 puanı var. Yani 5. Antalya ve 6. sıradaki Gaziantep'le Göztepe'nin puanı aynı. Hepsinin 9 puanı bulunmakta. 7. Konyaspor 7, 8. Alanyaspor'un, 9. Samsunspor'un yine 7 puanı var. 10. sırada Beşiktaş var 6 puanda. 16. Başakşehir 2 puan, 17. Kocaelispor 1 puan, 18. Gençler Birliği'nin 5. maçlar sonucunda 0 puanı bulunmakta. 5. haftanın sonuçlarına bakalım. Rize Spor 1, Gençler Birliği 0, Gaziantep Futbol Kulübü 2, Kocaeli Spor 0, Fenerbahçe 1, Trabzonspor 0, Kayseri Spor 1, Göztepe 1, Konyaspor 1, Alanyaspor 2, Beşiktaş 2, Başakşehir 1, Eyüpspor 0, Galatasaray 2, Samsunspor 1, Antalyaspor 2, Fatih Karagümrük 0, Kasımpaşa 1. 6. haftanın fikstürüne baktığımızda Göztepe Beşiktaş mücadelesi tabii ki oldukça önemli olacak. Mücadele İzmir'de oynanacak. Trabzonspor kendi sahasında Gaziantep'le oynayacak. Diğer maçları da sizlere söyleyelim. Fenerbahçe Kasımpaşa deplasmanına giderken Galatasaray'da kendi sahasında Konyaspor'la oynayacak. Samsunspor Fatih Karagümrük mücadelesi de yine oynanacak. Bunu sizlere söyleyelim. Bu videomuzda Trendyol Süper Lig'in 5. hafta puan durumuna, toplu sonuçlarına 2025-2026 sezonu için beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.